Mu? Cevap ver Nur.
Hayır. Yavaş, yavaş, yavaş biraz, yavaş.
Cevap versen. Soru sordum.
Yavaş.
Ne oldu?
Öldürecek misin beni ya?
Önüme çıktı birden, görmedin mi?
Ama ben gebe bir kadınım, hassasım.
Sen? Sen öldürebilir misin? Ne oldu, seni öldürmemden mi korkuyorsun?
Ne korkacağım be, sen kimseyi öldür.
Hızla girdiğimizi bir düşünsene, virajdan bir düştüğümüzü. Ha? Kesin uçarız. Öyle mi? Bak şu yolun ilerisinde otuz kırk metrelik bir bayır var.
Leyla ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun ya?
Ya ben şanslıyım, ben kendime güveniyorum.
Ay.
Ben o çöplükten sağ salim... Cevap ver.
Yahu garantisi var mı? Ya senin bu öldürürüm evet. Frene bas artık.
Ne kurtulurum ama sen hamilesin, sen hassassın ha? Cevap ver, soru sordum. Söyle. Ben de öldürürüm. Hiç şüphen olmasın.
Merhaba millet, daha fazla video için kanalımıza abone olarak başlayın. Hikaye, küçük yaşta annesini kaybeden ve babasından başka kimsesi olmayan Leyla'nın hayatı, babasının yeniden evlenmesiyle altüst olur. Üvey annesi Nur tarafından bir çöplüğe bırakılan Leyla, zorlu sınavlardan geçtikten yıllar sonra Nur'dan intikamını almak için geri döner. Leyla, Hayat, Aşk, Adalet. Bu genç kadının, hayatını mahveden üvey annesine karşı vereceği mücadeleyi ve intikam arayışında aşkla sınanacağı duygusal yolculuğu ekranlara taşıyacak. Abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.